Ay, ay bakayım bir saate kaç. Şuradan. Hii, saat on bir olmuş. Uyanmamız lazım. Anne çabuk uyan. Okul saati, iş saati. Ah, ay saat on bir olmuş. Çabuk hazırlanalım. Ay, bugün okul yok ki ya. Unutmuşuz. Neyse. Aa, bugün komşulara gidecektik. Yine hazırlanmamız lazım. Öf anne. Neyse dersimi çalışayım gidelim. Ay masam düştü. Bu sefer de halı de yamuk oldu. Neyse ben ödevimi çalışıyorum. Aa masa. Zaten kürdandan masamız var. Öf. Neyse ben de çişimi yapıyorum. Daha doğrusu tuvaletime. Bakmayın, bakmayın. Hoş, ellerimdeki. Tamam yıkadım. Hadi küçük kardeşini uyandırır mısın? Anne ödevimi yapıyorum. Sence uyandıracak gibi duruyor muyum? Neyse. Sen de zaten hep kapris hem kapris. Hadi gel kızım. Peki anne. Hoppa. Tamam. Ben oturacağım. Neyse. Kızım ellerini yüzlerini yüzünü yıka hadi. Neyse tuvaletimi yapayım. Yine bakmayın. Yine bakmayın. Tuvaletimi yaparken de herkes bana bakıyor. Şşt, yaptım tamam. Ellerimi yüzümü yıkayayım. Ya neden acaba ellerimi yıkarken bile bana bakıyorsunuz ya? Neyse. Abi. Merhaba. Ne yapıyorsun ya? Neyse. Hadi bakalım. O masa hafif sen getiriyorsun. Öf peki ya. Şakaya da gelmiyorsan. Şaka değil bu. İntikam intikam. Kitabı da ben alayım bari. Allah Allah benim deli kardeşim. Acaba aklına neler neler gelecek şimdi. Komşu çocuğuna ne yapacak? Aman masada bir yerinde durmaz. Neyse. Anne ben hazırım gidelim. Peki ben de hazırım. Hadi gidelim. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel gidek. Geldik. Merhaba. Aa, merhaba. <laughs> Aa, anne donat nerede?
Ay. Donat yukarıdadır karamel. Merhaba. Ay ödüm patladı. Neyse. Hadi gel oynayalım. Ne oynayalım? Kutu kutu, kutu pense oynayalım hadi. Kutu kutu pense elmayı yerse arkadaşım karamel arkasını dönse. Kutu kutu pense elmayı yerse arkadaşım donat arkasını dönse. Aa, çok güzeldi. Biliyor musun ben bu ara dördüncü sınıfa başladım. Ay nasılsın kar tanesi? İyiyim, sen nasılsın kara kız? Ben de iyiyim. Sen nasılsın kako? Vallahi ben de iyiyim. Neyse. Çocuklar gelin yemek saati. Peki. Hadi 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 hadi. Oo, çok güzeldi böyle yemek. Ya ben de neden kutu kutu pense oynamıyorsunuz? Çünkü sen dönerken canın acıyor. Sen küçüksün. Ya, oh. Küstüm. Küstüm. Hı, hı. Küstüm. Hı. Neyse küsersen küs. Zaten sen oynamıyorsun. Oh. Hmm. Hmm. Ya da küstüm. Ya da küsmedim ya. Sıkıcı. Küsmek çok sıkıcı. Masa masa çıktım. Kağıdımı yırttım. Ya o benim. Of. O benim sınav kağıdımdı. Of. O benim sınav çalışma kağıdımdı. Ona bakarak yapacaktım. Neyse ben odama çıkıyorum. Çok yoruldum. Zaten de akşam oldu. Lambamı açayım. Neyse gece sütümü de içeyim. Kitap da okuyayım. Şöyle ne okuyayım? Şu kitabı okuyayım. Gökkuşağı rüyasıymış. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Ama biz de seninle oynayalım kardeşim, değil mi? Evet. Kutu kutu. Anne hadi sen de gel. Peki biz de gelelim. Çocuk gibi oynayalım. Oyn oynamışız çocuk gibi özlemeyi. Oynamayı. Kutu kutu pense elmayı yerse arkadaşım Kako arkasını dönse. Kutu kutu pense elmayı yerse arkadaşım kar tanesi arkasını dönse. Kutu kutu pense elmayı yerse arkadaşım Karamel arkasını dönse, kutu kutu pense, elmayı yerse, arkadaşım üzüm arkasını dönse. Ay vallahi özlemişim oyun oynamayı. Kanalımıza, kanalımıza like atın. Kanala abone olmayı, bildirimlere tıklamayı, kalp atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.